Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Compute İt ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Ee, Compute It'i sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Videoya bol like atın.
Evet arkadaşlar ve e, arkadaşlar şu anda biz e, altmış iki aboneyiz. Yani e, bize abone olan herkese teşekkürler. E, ve e, arkadaşlar şunu unutmayın ki e, çağımız teknoloji oluyor, çağımız değişiyor. Yani böyle her gün kendimiz sosyal medyada e, yani zaman ayıramayız. Yani e, yani yararlı şeylerle yaparsak daha iyi olur. Mesela bizim kanalımızı izlemek gibi.
Evet arkadaşlar. Bu arada bizim yaptığımız her şey ücretsiz arkadaşlar. Yani Arduino şeyleri dışında. Onların malzemeleri paralı ama arkadaşlar bu Compute İt falan ücretsiz. Bunları Google'a yazıp çıkabilir arkadaşlar. De yapabilirsiniz. Neyse, birinci bölümden başla Affan. Gerçi ikimiz de zaten nasıl yapılacağını da yazıyor arkadaşlar. Ne diyor? Sol. Bir tane sola.
Eğer de, değil ise yukarı diyor.
Eğer buysa sol, değilse yukarı. Ha, direkt oldu. Güzel.
İlk bir sağ.
Sağ.
Eğer buysa yukarı değil ise sol. Eğerse sol. Sol, sağ değilse yukarı aşağı.
Sağ. Yukarı.
Ben yap.
Ben de yaptım. Artık biraz mantığını anlamaya başladım ben. Sağ.
Ben
Eğer bu sol değilse.
hı, değilse eğer aşağı değilse sağ yukarı.
Ben yaptım.
Evet, ben de yaptım.
Heh. Sol. Bir tane sol. Eğer yeşilse yukarı. Evet. Değilse eğer. Değilse eğer.
Aşağı. Ah,
Ha, aynen benimki de oldu.
benimki de tekrarla eğer sağ değilse.
Sol. Hadi be. He. Ama ben mantığını anladım. Renkleri takip edeceğim. Full renklerin hizasında gitsen oluyor.
Evet.
Tekrarla. Eğer
Değil.
da değilse eğer sol. Bakalım. Değil. Sol. Ben anladım Afan mantığı. Yılan gibi gidiyor.
Evet. Aynen böyle tüm blokları kullanıyor. Yani
Aynen. Tekrarla eğer bu sol. Nerede ya şey?
değilse sağ yukarı sol
Hayır.
değil.
Sağ.
Hayır ya. Biraz kafam karıştı ha. Sağ.
Sağ.
Yukarı
Ha?
sol yukarı
Değil ses. Ya abi nasıl?
sol yukarı
Hayır.
değilse sağ yukarı sağ.
Sağ,
Ah ben yaptım ya.
sağ, yukarı, sağ.
Ha iken geldi.
Yes oldu.
Ama sanırım bir şey diyeceğim. Bu bize kod yazmayı mı öğretiyor ki acaba?
Aynen sanırım böyle kodlar var. Aa, yeni rengimiz. Eğer bu iken sağ. Bu ha, aynen.
Ha, çok kolay ya.
Tabanca çizer gibi.
Evet.
Bu iken sol yukarı sol.
Yukarı sol.
Evet.
Aa çok kolay.
Ha, nasıl?
Sol yukarı sol.
Sol yukarı sol.
Sol yukarı sol. Sol yukarı sol. Ee, ha sen aşağı. Tamam. Oldu.
Abi ben yapamadım. Sol.
Renkler kafamızı karıştırıyor.
Sol. Aa dur, tekrar yapacaktım. Sol yukarı sol. Sol yukarı sol. Sol yukarı sol aşağı.
Ha,
Heh, ben yaptım.
ben de ben yirmi dokuzu da yaptım.
yirmi dokuz.
Yani ben otuzdayım. Seni bekleyeceğim.
Ha, sağ, sağ, sağ. Heh oldu. otuzdayım.
Ken sağ.
Yeşil iken sağ, iken aşağı.
Aa, yanlış.
E, bu da diğerinin gibi.
Sağ aşağı sağ aşağı aşağı sağ. Da aşağı. Allah Allah.
Ben yaptım. otuzu da.
Aşağı sağ aşağı aşağı sağ.
otuz.
Ha ben de yap.
Eğer turuncu ikense
Biz bir kırkta, kırkta kapatalım herhalde ya.
aynen kapatalım. Diğer bölümü. Bir diğer bölüm devam edelim. Biz zor bekliyorduk ama kolaymış.
Evet. Kolay.
Ha, bu da bütün hepsine gidiyor.
Ben otuz. Aynen.
Hayır nasıl? Ya, aşağı gidiyorum. Bu net. Eğer bu iken tekrarla üç.
Ha ya değildi.
Ha, bu iken sağ.
Sonra orta sağ. Yes, yaptım. otuz üçteyim. Sağ eğer
Heh, ben de yaptım. Ben de otuz üçe geçtim. Aa, bu ne?
sağ eğer çarpı var ya.
Eğer bu değil.
Bu değilse yukarı. Sol yukarı.
Aa, Afan bir, bir mora gideceğim sonra tekrar başa gel.
Ha.
Ha, eğer bu değil değil yukarı. Yo, abi sağ yukarı sağ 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 yukarı sağ.
Sağ. Hmm, değilse yukarı.
Aa, oldu, sağ sağ yukarı sağ. otuz beşteyim. Tekrarla eğer değil.
Yukarı sağ. Ben de. Ha, bunda da çok kolay. Ben şey sade koda bakmadan yaptım.
Oo, gidiyordu ya. Aa, şey ben otuz altı otuz yedideyim.
Ha, çok kolay. Ben de otuz yedideyim.
Ah.
Ben de e, otuz sekizdeyim.
Ha.
Ha, bunların hepsi çok benziyor ya.
Aynen.
Yani otuz dokuzdayım.
Biz kodu anlamadık da yani. Aa. Aha. Hayır. Oha, nasıl geçiyorum? Hayır yanlış.
Allah Allah. Bak aşağı aşağı.
Hayır. Yapamadım.
Aşağı aşağı.
Sol dedim.
Yes, yukarı yukarı.
Hayır.
Hayır ya.
Aa, doğru. Aa, bana.
He, değer değilse yukarıydı ama.
Aşağı.
Ha, eğer değilse yukarı yukarı işte.
Aha. Hayır, son anda. Abi buradaki kod karışık ya. Eğer şu çarpıyı anlamadım.
Aa buraya
Oo, ben yaptım.
Abi burada aşağı mı gideceğim yukarı mı?
Ben bitirdim. Bekliyorum seni.
Hayır. Abi bir türlü yapamadım. Tam burada değil. Ben hala otuz dokuzdayım.
Bu arkadaşlar şu an baktım altmış dört aboneyiz. Ama düşersek bilmiyorum yani.
Hayır. Aşağı gidecektim. Abi ben hala otuz dokuzda kaldım afan ya.
Biraz daha uğraşmaya çalış.
Sağ kolu da yok.
Arkadaşlar bu arada bu Compute iki, Compute ikinci bölümüydü. Ee, bir sonraki Compute bölümü de üçüncü bölüm olacak. Yani final son bölüm olacak.
Aynen. Olabilir.
Çünkü baktım geriye on sekiz bölüm kalıyor. on sekiz bölümde bir videoda yaparız. Arkadaşlar elli abone özel editimizi de izlemeyi unutmayın.
Aynen arkadaşlar, güzel edit. Allah. Ya abi Afan ben bunu harbiden geçemiyorum. Sen e, kırkıncı bölüm yaptın mı?
Ben mi? Ben kırkı yapmadım.
Tamam. Hayır.
Ben sana söyleyeyim istiyorsan bak şimdi e, yan.
Tamam. Ben başla. En baştayım. Yandım.
Şimdi iki kere aşağı aşağı git.
Sonra tekrar iki kere yukarı yukarı gideceğim. Oraları anladım da.
Evet, sonra sola git, sonra aşağı aşağı git.
Sonra sol, aşağı aşağı, yukarı yukarı. Sol, aşağı aşağı, burada kaldım.
Yukarı yukarı git. Aşağı aşağı gel. Ondan sonra oradan sola gel.
Buraya kadar yaptım. Hatta oradan da aşağı aşağı geldim. Sonra yukarı yukarı çıktım. Tekrar sola gittim.
Hayır bak kafam karıştı şimdi, sen neredesin anlamadım.
Yani şu an hani en köşedeki pembe var ya, oradayım.
Hangi köşedeki?
Ee, sol köşedeki pembe.
Ben de sol köşede pembe yok.
Ya şimdi bak. Nasıl göstereyim? otuz dokuzuncu bölümde bak. Sol köşede pembe dediğim köşe değil ya, sol kenarda. Pardon.
Ha, sol kenara kadar geldin mi?
Evet.
Dur bir dakika. Ondan sonra oradan da şey yapacaksın. Aşağı aşağı yapacaksın.
Evet.
Ondan sonra e, bir, e, bir kez de sol yapacaksın.
Heh, oldu. Şükür. kırkıncı bölümü de yapalım. Ha, kırkıncı bölüm basit.
Bu kolay ya, renklerden gidiyoruz.
kırkıncı bölüm de bitti. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.